Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Nasılsın Tahsin Miraç?
İyiyim abi,
Robot mu sürüyorsun?
Baba.
Robot araba mı? Wow. Bize de göstersene. Harika, çok güzelmiş. E sen bunu şimdi tekrar arabaya dönüştürebiliyor musun? Arabaya dönüştürebiliyor musun tekrar? Aa, çok kolaymış. Of, çok havalı bir araba oldu. Göstersene bir.
Ateş yansın.
<laughs>
Ateş yanıyor. Egzozundan duman çıkıyor.
Hani nereden bakayım?
Bak.
<laughs> Oo. Ateş mi çıkıyor yoksa? <laughs> Drift yapıyor değil mi? Drift yapıyor.
Ortadır.
Dönüştü mü hemen?
Dönüştü.
Bakayım. Sen çok kolay dönüştürüyorsun bunu ya. Biz o kadar uğraşmıştık, dönüştürememiştik Tahsin Miraç.
Oynayamazsın.
Vermiyor mu sana? Tahsin Miraç birazcık daha oynasa olur mu?
Oynamayacağım.
Neden?
O yeşil robot olacak.
Onun yeşil robotu yok ki.
Ama benim robotum var.
Birazcık paylaşsan olmaz mı?
Paylaşmayacağım.
Sen şu an paylaşmak istemiyorsun, anladım. Robot mu istiyorsun? Tamam, sen ağlama. Tamam. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Senin robotun yok ya. Biz sana yeni robot yapacağız, tamam mı Alperen? Yeni robot yapalım. Evet, şimdi bu yapbozlardan Alperen'e yeni bir robot yapalım. Alperen de mutlu olsun. Mesela diyelim ki şu turuncuları ayakları yapalım.
Şu ne kadar? Bu ne kadar?
Şöyle bunları ayakları olacak.
Bu ne kadar?
Şunlar.
Anne bu ne kadar?
Yapbozlar ne kadar?
Bu köfteler bu, bu üç lira.
üç lira. Buyurun üç lira. Teşekkür ederim. <laughs>
Şu ayakları.
Evet, kırmızılardan ayaklarını yapıyoruz şimdi. Şöyle.
Anne bu da bacakları.
Bacaklarını yapıyoruz.
Bacakları.
Yukarı doğru çıkıyoruz böyle. Dur.
Şunu şöyle. Kırmızı olan şu.
Bak bakalım.
Oldu. Şu da tafası.
Bir tane daha üstüne gövdesine takalım bence.
Bu da tafası. Beyaz.
Sanki küçük oldu birazcık. Hayır hayır. Kafasından önce e, bir de biraz daha gövde yapalım böyle. Hı.
Evet, bu
Tak bakayım gövdesini. Bir tane daha gövde takalım. Ay. Bunu tak bakalım şimdi. Evet, bir tane daha gövdesini yapalım.
gölgesi.
Gövde.
Robotta yapacağım.
Evet, ayak bacak kısımlarını tamamladık. Gövdesini de böyle olsun istedik. Kafasına da beyaz yapalım böyle. Şöyle. Yüz çizeriz sonra belki robotumuz, olmaz mı?
Gözü de bir şey.
Gözlerini de yaparız. Hayır Alperen, kafası o zaman çok uzun olur.
Uzun evet.
Aa, kollarını unuttuk bir saniye. Bu kafasının yanından kollarını çıkarmamız lazım.
Şu an.
Evet, şimdi şu tarafa da başka bir tane kol yapalım şöyle.
Abi senin robotun hazır.
<laughs> Ellerini de yapalım mı? Şöyle de elleri mi olsun? Rengarenk bir robotun oldu Alperen.
He?
Rengarenk robot.
Rengarenk. Bu ne kadar de? Bu ne kadar? Üç lira. Üç lira. Şu kolu şuraya. Şuraya şuraya.
<laughs> Alperen nasıl oldu robotun?
Şu, şu.
Al şimdi bak. Bir tane daha kafa yapabiliriz böyle.
İki tane var. Ne olmuş?
Senin robotun yürüyor mu Alperen? Göster bakayım bir bana. Robotun yürüyor mu? Göster bana.
Avata bir mum mum.
<laughs> O da dans ediyor galiba.
Avata bir mum mum. Avata bir mum mum. Evada kübe. Avata bir mum mum. Ö ö ö ö ö.
Dur bir saniye Tasman, aklıma ne geldi bak.
Üç
Sürpriz!
üç üç beni.
<laughs> Gülüyor mu? Robotumuz gülüyor. Peynir mi diyor? Hadi sen onu dans ettiriyordun, göster bakalım.
Ö ö ö ö ö. Avata bir mum mum. Avata bir
Alperen ne yaptın? Hemen bozdun.
Avata bir mum mum. Robotumuz düşüyor.
Ağlıyor gibi oldu robotumuz. Ee, benim gözüme ne yaptın? Neyse tamam, boş ver. Sen de bak bakalım. Bize çevir şimdi, dans ettir robotu hadi. Tamam, şimdi bana doğru çevir tekrar. Bana doğru çevir.
İnat, inat, yardım edin.
<laughs> Tamam. Çevir robotumuzu bize doğru. Hı. Çok güzel oldu değil mi? Hani bu robot yürüyor mu? Göster bakayım bana. Oo.
Aa, ne yaptı? Bunu arayayım mı?
Evet, onu bence sen al.
Ağzım. Uyandı.
<laughs>
Uyuyor. Aşağı düş.
Uzun kafalı olmuş değil mi? Uzun kafalı.
Oy, oy, a, a.
<laughs> Oy. Hadi tekrar yapalım. Alperen, sen ne yapıyorsun?
Ben baba doğum.
Robotla oynuyorsun. Kavuştun mu robota?
İşte baba oynama.
Tamam. Bir el sallayın bakalım arkadaşlarımıza. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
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 Sen de el salla bakalım Alperen.
Ama